Kanuni Sultan Süleyman Han altı Kasım bin dört yüz doksan dört, altı ya da yedi Eylül bin beş yüz altmış altı. Saltanat dönemi bin beş yüz yirmi bin beş yüz altmış altı. Hemen yanında Kanuni Sultan Süleyman'ın kızı Mihrimah Sultan. Yanında Saliha Dilaşup, Sultan ikinci. Süleyman Han'ın annesi. Hemen yanında Asiye Sultan, Sultan ikinci. Ahmet Han'ın kızı. Burada olmak, bu türbede olmak mükemmel. Sultan ikinci. Süleyman Han bin altı yüz kırk iki on beş Nisan, vefatı da yirmi iki Haziran bin dokuz yüz, bin altı yüz doksan bir. Sultan ikinci. Ahmet Han yirmi beş Şubat bin altı yüz kırk üç, altı Şubat bin altı yüz doksan beş.